Ses. Kıymetli ailelerimiz, Diyanet İşleri Başkanımız Profesör Doktor Ali Erbaş hocamız aramıza teşrif etmişlerdir. Sayın Diyanet İşleri Başkanımıza hoş geldiniz diyoruz.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. İnancımızı, vatanımızı ve mukaddesatımızı koruma uğruna en değerli varlıkları olan canlarını ortaya koyan şehitlerimizin aziz hatırasına saygı ve minnetle, onlara saygı duyarak ve minnet duyarak bir aradayız. Aziz kardeşlerim, öncelikle ifade etmeliyim ki ülkemiz ve İslam coğrafyaları uzun zamandır küresel suç ve terör örgütlerine karşı bir mücadele vermektedir. Emperyal emeller taşıyanların birer maşa olarak kurgulayıp kullandıkları bu örgütler, nesillerimizin geleceğini karartmakta, milletimizin ve İslam dünyasının birlik ve dirliğine en büyük zararı vermektedir. Ruhlarımızı karartmakta, nesillerimizi adeta yok etmek için büyük bir mücadelenin içerisine girmiş durumdalar. Bu tür örgütlerden birinin de FETÖ olduğunu on beş Temmuz gecesi, gecesi yaşadığımız o acı tecrübeyle fark ettik. İslam'ın temiz kavramlarını ve değerlerini suistimal eden FETÖ, esasen küresel güç odaklarının taşeronluğunu yapan karanlık bir örgüttür. Yıllarca takiye, yani İslam e, literatüründeki karşılığı münafıklık, gerçek yüzünü göstermeyen, yalanı doğruymuş gibi konuşma işine takiye deniliyor. Gerçek yüzünü gizleme anlamına geliyor takiye. İşte bu takiye anlayışıyla gerçek yüzünü ve gerçek niyetini gizleyerek gençlerin inanç, duygu ve zihin dünyalarını fesada uğratmıştır, ifsad etmiştir. Neticede Dini şiddet ve istismar aracına dönüştüren bu ihanet şebekesi on beş Temmuz iki bin on altıda büyük bir suikastla varlığımızı, özgürlüğümüzü, vatanımızı, birliğimizi, kardeşliğimizi ve istikbalimizi hedef almıştır. Ancak bu ihanet örgütünün ve bunların arkasındaki güçlerin hesaba katmadığı bir şey var ki, o da aziz milletimizin sarsılmaz inancı ve geçmişten bugüne yüreğinde büyüttüğü şehadet özlemidir. Şehitler yurdu bir vatanda yaşamaktayız. Bizim en büyük gücümüz ve imkanımız, gerektiğinde inancı, vatanı, bayrağı ve değerleri uğruna şehit olmayı bir şeref sayan neslin mensuplarıyız, medeniyetin mensuplarıyız bizler. Yeri geldiğinde o şerbet bizim için de orada durmakta, içmeye hazır milyonlar var. İnancının, hürriyetinin, vatanının ve mukaddesatının büyük bir tehlikeyle karşı karşıya olduğunu gören aziz milletimiz o gece gözünü kırpmadan şehadete yürümüştür. Canı pahasına o gece şehitlerimiz, gazilerimiz sahip çıktı. Allah'ın yardımı ve idarecilerimizin dirayetiyle büyük bir cesaret örneği sergileyen aziz milletimiz hain darbe girişimini şanlı bir direnişle, kanlarıyla ve canlarıyla bertaraf etmiştir. Hepinize en kalbi hürmet ve muhabbetlerimi sunuyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepinizin üzerine olsun.